Arkada Yılmazlar, önde Demirtaşlar ve biz Akmanlar.
Yılmazlar.
Yolculuğumuz başladı. Aynen öyle.
Arkadaşlar, Efes Antik Kenti artık gece müzeciliği kapsamında 12'ye kadar ziyaret edilebiliyor. Bu yüzden de
Zaten evet görüyoruz kalabalığı da.
evet, vatandaşlar akın etmiş durumda.
Bayağı. Şu an saat kaç mesela?
Saat 19.36 tutuldum.
Saatimiz. Aynen, ışıklar kaçta yanacak daha Adem Bey?
Şu anda 2 gün önceki verilere göre <laughs> ışıklar da 20.40'da yanmakta şu an itibariyle.
20.40'a yetişiriz ya. Güzel. Süper. Gün batımı da harika bir görüntü şu an. Onur Bey yine şoför koltuğunda.
Yine ben şoför.
Evet, arkada
Evet, arkada Furkan Yılmazlar var.
Yılmazlar.
Yılmazlar.
Yılmaz ailesi.
<laughs>
Yemek olur.
Evet.
Bu arada iki araçta iletişimi telsizle sağlıyoruz.
Gurbetçi kafası birader. Bir de yandan çantamı takacağım. <laughs> Tam gram gurbetçi.
Arka tarafta da aynı şekilde böyle telsiz mevcut. Evet, giriş ücretleri de şöyle size gösterelim arkadaşlar.
Pardon.
Otomobil 120 TL. Nasıl bir ilerleyiş oluyor?
Kart ödeme.
Aynen, temassız ödemeyle direkt.
Sağ olun, kolay gelsin.
Hadi.
Evet, biraz
Ha, aldınız mı sahibini?
burada yürüyüş yolu uzun olduğu için suları önden böyle stok yapmak.
Ha.
Bakın herkes hazırlıklı.
<laughs> 5 aylık su bu.
Süper.
Tiyatroyu genişletiyorlar galiba.
Giriş kısmından böyle başlayan hediyelik eşyacılar var. Bakalım bir piyasa değerlendirmesine göre Furkan Bey.
Sakın buralardan su içecek vesaire bir şey almayın. Bir de buradan başlasam.
Bina var. Bunlar 300 lira yerli fiyatı size. Tamam. Böyle var 400 lira. Yani değişiyor yani böyle gidiyor. Bu var 700 lira. Bu var 600.
Şu kısım.
Onlar 400 lira.
400.
Zeus var.
50 lira hanımefendi.
50.
O Hermes her yemeğe yemez.
Evet, müze kart, kare kod seçenekleriyle aynen giriliyormuş.
Daha kolay.
Evet, ekibin son üyesi de giriş yaptı. <laughs> Ha, buradaki ürünler daha orijinal.
Aşağı iniyorlar.
Bu bayağı bir 4-5 aydır var. Biz önceki geldiğimizde de var.
5 ay mı?
Ben.
3 yıldır geliyoruz, 3 yıldır var hayatım.
بیاید دیگه دوستان بیاید. یه 5 تایی بگی حالا.
Küfür mü etti lan o? Adı? Duydun mu?
Adam küfür mü etti bana mı öyle geldi?
Neyim Müzesi'nin girişi Antik Tiyatronun çaprazında yer alıyor. Fiyatlandırma hakkında
Müzesi kişi başı turistler için 425 TL.
Peki Adem Bey, müze kartı bir indirim var mı?
Müze kartı hayır, indirim yok. Müze kart yaşıyor.
Üzdü.
Olduğu gibi.
Evet, bir fotoğraf molası.
Ben de grubu zannediyordum ama neyse. Hemen burada bir ufak araya gireyim. Sütunlar var mı? Sütun görüyor muyuz? Şurada sütun var. Bunlar hakkında ben yüksek lisansta sunum yaptım.
Ya.
Tabii.
Alalım.
Bunlar mesela yüzyıllardır, tabii ki bunlar sonradan yapıldı ama nasıl ayakta duruyor diye araştırıyoruz. Bunların ortası delinip iki adet delik açılıp o dönemin elinde ne varsa bir metalle birbirlerine bağlıyorlarmış. Şimdi yüzyıllardır ayakta kalıyor. İki tane delik var abi. Sağ ol.
Süper.
Pim. Pim. Bak şimdi. Delikleri.
Ha, bahsettiğin. Evet.
Adamlar yapacakları yüksekliğe göre pim sayısı belirliyorlarmış. Hafiften bir mühendisliğe giriş yapmışlar. Yapı mühendisliğine. Ondan sonra da öyle kalmış.
Bakın filmlerden biri. Yetiştik. Bakın herkes konumlanmış direkt.
Ama hiç beraber fotoğraf çektirmeyeceğiz anlamadım.
Aa! Ya bir evlenme teklifine denk geldik. Çok tatlıydı. Hadi bakalım. Mutluluklar. Birazdan yanacak galiba.
Var. Zaten
Öyle değil mi?
Kesinlikle.
Instagram'da gördüğümüz kadar varmış.
Varmış.
Ama güzeldi.
Merhaba.
Tekrar göster.
Evet, hemen. Evet.
Hemen kat.
Wow. Abi çok müthiş ya.
Wow. That's amazing.
Olağanüstü. Muhteşem. Evet.
Kilit oluyor, üstteki kilit şu an.
Arkadaşlar çözümünü biliyorsanız yorumlar.
Tabii ki kütüphanenin görünümü ayrı ama diğer eserlerde de bakın harika bir görüntü. Vay vay vay.
Aynen öyle. Bağıra bağıra diyor.
İşlemeleri çek. Nerede kamera?
Kamera gerçek aşkın savaşçısı.
Su kanalları görüyorsunuz.
Yok mu yeni bir akım bir şey çekelim?
Burası büyük ihtimalle. Ben banyo yaparım. Yan yana oturuyorlarmış.
Tuvalet kültürleri öyle.
Üç tane kanal geçiyor tuvalet. Bir tanesinden temiz su, bir tanesinden de sirke geçiyor.
Sirke.
Tuvaletlerde. Sürekli o şekilde temizleniyor.
Temizlemek için mi?
Kaç? 40 ton vardı değil mi abi bu?
Ne bileyim lan.
Kim kaldırmış bunu?
Uzaylılar. Yes.
Buraya hiç girmedik ya.
1050 yılında Yunanlar burada yaşıyormuş.
Buraya girmedik. Bu ara sokak.
Milattan önce 6000 yılında kurulmuş bir medeniyet aynı zamanda bu ama 1050 yılında da medeniyetin olması ve Yunanların burada yaşaması ilginç bir bilgi.
Ali Hacı.
Çok şaşırdığım bir bilgi aynı zamanda.
Bir an mapushane tuttu ha beni.
Üstten başladık değil mi?
<laughs> Yaram göz göz olmuş kenar mapusta.
Evet.
Kimim var kimim yok. Herkes unuttu. Umut ateş alır yanar mapusta. Sevgilerimle Sokrates yazısı.
6000 yıl önce basmıştım. Böyle de. Tam 43 numara gördüm. 45, o zaman 45 giyiyordum. Şimdi şu an 43 giyiyorum.
Şaka tabii.
Evet arkadaşlar. Burası lavabo.
Yalnız bir sıcaklık vuruyor buradan böyle yani.
Alttan alttan.
Evet abi, az önce bahsettiğimiz temiz su kanalı.
Sirke geçen mi?
Sirke geçiyor. Sirke geçiyor, su geçiyor. Alttan da boklar. Şeyler, mahkumlar burada sosyalleşiyorlar. Yan yana oturuyorsun. Bütün dertlerinden arınıyorsun. Sohbet ederken ne çekeyim? Havluyu ver bakayım.
Saat 10'a yaklaşırken.
Veda vakti.
Böyle tabii.
Saat an itibariyle 10.20. Hala sıra var girişte. Biz de şu an dönüş yoluna geçeceğiz.
Yapın bir BizKaçtık.